Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Önemli bir son dakika gelişmesiyle başlayalım. Ardından dünyanın geri kalan kısmından haberleri aktaracağız. Son dakika olarak servis ediliyor. Putin kararını vermiş durumda. Rusya, LNR ve DNR'yi tanıyan kararnameyi imzalayacağını duyurdu. Putin bunu Macron ve Scholz'a da bizzat söylüyor. Putin her iki ayrılıkçı yapının bağımsızlığını tanıyacağını duyurdu. 2014'ten beri oynanan Minsk tiyatrosu an itibariyle noktalanmış oldu. Rusya Devlet Başkanı Putin, özellikle Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve Almanya'dan Scholz ile gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Donbas'a dair Ulusal Güvenlik Konseyi'nden çıkan sonucu aktarıyor. Putin Donbas'la ilgili kararname imzalayacağını duyururken bu gelişme üzerine Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski de Rusya Federasyonu Güvenlik Konseyi toplantısında yaptığı açıklamalarla ilgili olarak Putin'e tepki gösterirken Ukrayna'nın Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi'nin acil olarak toplandığını duyuruyor. Şu anda bu toplantı devam ediyor. Günün önemli gelişmesi Rusya'nın LNR ve DPR'yi tanıması olarak söyleyebiliriz. An itibariyle Rusya'nın İç İstihbarat Servisi FSB'nin 5 Ukraynalı öldürüldü iddiası sonrasında bölgeden görüntü paylaştığı belirtiliyor. Görüntülerdeki zırhlı aracın Ukrayna askerleri tarafından kullanıldığı ve tahliye esnasında imha edildiği iddia ediliyor. Fakat çoğu kişiye göre Rusya senaryo kurarken yine Ukrayna'da DNR ve LNR Temmuz 2017'de Küçük Rusya'nın kuruluşunu ilan etmişti. Yani kendileri aslında bu şekilde özerklik istemişlerdi. Rusya, Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlığını tanıyarak Mariupol'un da içinde bulunduğu tarihi topraklarıyla birlikte Ukrayna'yı işgal etmek istiyor. Yine Luhansk bölgesinde patlamaya ilişkin görüntüler servis edilirken Amerika Birleşik Devletleri de bölgeye yığınak yapmaya devam ediyor. Vladimir Putin, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı resmi olarak Moskova'ya davet ediyor. Paşinyan'ın bu teklifi kabul ettiği duyurulmuş. Özbekistan Cumhurbaşkanı'nın kızının ABD donanma subayı gibi giydiği kıyafet Özbek basınında tepkiyle karşılanıyor. Suriye'de Dera kırsalında El Şarkiye kasabasında eski Özgür Suriye Ordusu komutanlarından İsmail Dera'nın kimliği belirsiz kişiler tarafından öldürüldüğü belirtiliyor. Bu şekilde üzücü bir haber servis edilmiş. Polonya'ya gidiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden askerler Polonya-Ukrayna sınırına gelmeye devam ediyor. Rusya ile Ukrayna arasında gerilimin tırmanması sonrasında ABD Savunma Bakanlığı Pentagon tarafından Polonya'ya sevk edilen ilave askerler için Rzeszów kasabasında askeri üssün kurulduğunu söylemiştik. Yine bugün 21 Şubat'ta 19.50'de yeni görüntüler servis edilirken Amerika Birleşik Devletleri'nin buraya çok sayıda aracı getirdiğini görmekteyiz.
Yine bugün Avrupa Birliği ülkelerinin Dışişleri Bakanları Rusya ve Ukrayna krizinin ağırlıklı olduğu gündemle bir araya geldi. AB Dışişleri Bakanları toplantısı gündeminin ilk sırasında Rusya'nın Ukrayna'ya askeri harekat düzenlemesi halinde AB'nin nasıl karşılık vereceğine dair görüşmeler bulunurken toplantının sabahki bölümünde Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba'nın da olduğunu söylemiştik. Avrupa Birliği ülkeleri Rusya karşısında Ukrayna'ya nasıl destek vereceklerini tartışırken olası Rusya işgali sonrasında hızlı karşılık gündeme gelecek. AB uzun süredir Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması halinde ağır bedel ödeyeceğini, yaptırımlara maruz kalacağını tekrarlarken Ukrayna ise illa savaş mı olacak şeklinde tepki gösteriyor. Yaptırımların şimdiden uygulanması gerektiğine yönelik açıklamalar yapılıyor. AB Dışişleri Bakanları toplantısında Rusya-Ukrayna meselesi dışında çok sayıda konu ele alınacak. Toplantı yarın da devam edecek. Toplantıda uzunca yer edinmesi beklenen diğer mesele ise Bosna Hersek'teki Sırp Cumhuriyeti entitesi. Yine bunun dışında Avrupa Birliği'nin ayrılıkçı hamleleri kabul edilemez bulduğunu belirten bildirinin yayınlanması bekleniyor. Avrupa Birliği Bakanlarının Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleriyle ilişkileri görüşmesi beklenirken AB Bakanları KİK ülkelerinin Dışişleri Bakanlarıyla yarın öğle yemeğinde bir araya gelecek. Görüşmelerde enerji, ticaret, deniz güvenliği gibi konuların görüşülmesi bekleniyor. AB Dışişleri Bakanları toplantısında bütün bunların yanı sıra Mali'deki son durum, İran nükleer müzakereleri, iklim diplomasisi ve siber saldırılar gibi konularda değerlendirme yapılması bekleniyor. Katar'a gidiyoruz. Katar'da bu yıl 6.sı düzenlenen Gaz İhraç Eden Ülkeler Forumu zirvesine katılmak üzere başkent Doha'ya gelen İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani ile Emirlik Divanı'nda bir araya geliyor. İkili görüşme sonrasında ortak basın toplantısında bulundu. Sabah da dediğimiz gibi İran'la Katar arasında denizin altından yol yapılacak. Böylelikle iki ülke birbirine bağlanmış olacak. Bu da büyük projelerden bir tanesi olarak değerlendiriliyor. Katar'la İran arasındaki mesafeyi görmektesiniz. Bu bağlamda bizim de her zaman temennimiz olsa da hiçbir zaman gerçekleşecek proje gibi gözükmeyen Türkmenistan-Azerbaycan Köprüsü veya denizaltı tüneli de keşke olsaydı diyerek diğer haberimize bakalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kongo Demokratik Cumhuriyeti temaslarının ardından özel uçakla Senegal'in başkenti Dakar'a geldi. Erdoğan burada Senghor Havalimanı'nda Senegal Cumhurbaşkanı Macky Sall tarafından karşılanıyor. Karşılama töreninde Türkiye'nin Dakar Büyükelçisi Ahmet Kavas ve Büyükelçilik personeli hazır bulunuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Gençlik Spor Bakanı, İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı, Ticaret Bakanı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı, Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı ve Sözcü ve Savunma Sanayi Başkanı'nın Dakar'a geldiği de not düşülmüş.
Ardından Erdoğan'ın Senegal'in başkenti Dakar'da otelde düzenlenen Türkiye-Senegal İş Forumu'na katıldı. Burada konuşma yaptığı belirtiliyor. Erdoğan, Senegal, Batı Afrika ülkelerine açılan ihracat kapısıdır açıklamasını yapıyor. Pakistan'a gidiyoruz. Görüntüler Pakistan'dan. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'ın Pakistan'ın başkenti İslamabad'da Pakistan Ulusal Meclis Başkanı Esad Kayser'i ziyaret ettiği belirtiliyor. Buradan görüntüler servis edilmiş. An itibariyle İtalya'da NATO tatbikatı yapılıyor. Dynamic Manta denizaltı karşıtı harp ve su üstü eğitim tatbikatı yapılıyor. İtalya açıklarında düzenlenen tatbikata Fransa, Yunanistan, İtalya'dan denizaltılar, Kanada, Fransa, Yunanistan, İtalya, İspanya, Türkiye, İngiltere ve ABD'den gelen yüzey gemileri katılırken Kanada, Fransa, Almanya, Yunanistan, İtalya, İngiltere ve ABD'den deniz karakol uçakları tatbikat sırasında simüle edilmiş çoklu tehdit ortamını destekliyor. Yani tatbikatın senaryosundan bahsedilmiş. Dinamik Manta, NATO Deniz Komutanlığı tarafından her yıl yürütülen iki büyük denizaltısı karşıtı harp tatbikatından bir tanesidir. Her bir su üstü gemisi çeşitli denizaltı harbi operasyonları kapsamında burada tatbikata katılıyor. Tatbikat tam olarak İtalya açıklarında devam ediyor. NATO Denizaltıları Komutanı Tuğamiral Stephen Mack, NATO'nun deniz gücü, daimi kuvvetlerin yüksek hazırlıklı, yüksek kapasiteli, ulusal kuvvetlere hızlı bir şekilde katılarak gerektiği yerde gerektiği zaman katkı sağlamaya hazırdır açıklamasını yapıyor.
Şahlan artık ey deniz! Şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuş huzuruna biz.